Merhaba sevgili çocuklar. Mart ayının son haftasında ve Nisan ayının ilk haftasında yüz yüze sınavlarımız başlayacak. Bu nedenle daha yoğun bir çalışma programı hazırlamalıyız. Anlatmamı istediğiniz konu başlıklarını yorumlarda belirtirseniz en kısa zamanda konu anlatımlı videolarınız YouTube'a yüklenecektir. Bugünkü konumuz aralarında eşitlik olan iki matematiksel ifadedeki verilmeyen sayıyı bulma.
Verilmeyen sayılar niye verilmemiş?
Umut'cum, verilmeyen sayılar aslında verilmiş ama görünmeyen kalemle yazıldığı için biz onu göremiyoruz. Bizim görevimiz nedir Umut'cum, biliyor musun?
Hayır.
Bizim görevimiz o görünmeyen yazıları, o görünmeyen sayıları görünür halde yazmak.
Bu kadar.
Herkesin görmesini sağlamaktır, değil mi?
Evet, çok basit.
Bu işlemlerde eşit işareti işlem sonucu anlamına gelmektedir. Örnek olarak otuz dört artı elli sekiz eşittir doksan iki.
doksan iki.
Umut'cum, eşitliğin sağ tarafına bakalım. Ne yazıyor?
doksan iki yazıyor öğretmenim.
Eşitliğin sağ tarafı doksan iki ise eşitliğin sol tarafı da doksan ikidir.
doksan iki olmalı.
otuz dört artı elli sekiz de doksan iki eder. Yani eşit ne demektir? Denge anlamına gelmektedir. Bu işlemlerde eşit işareti işlem sonucu anlamı taşımaktadır. Umut'cum, buradaki eşitlik tahterevalliyi dengede tutan destek olarak düşün. Bu desteğin, bu dengenin sağ tarafı neyse sol tarafı da aynı olması gerekir. Yani sağ tarafındaki sayıların toplamı ile sol taraftaki sayıların toplamı birbirine eşit olmalı ki tahterevalimiz dengede kalsın. Eşitlik durumu eşit sembolü ile gösterilir. Eşit sembolü üst üste iki tane çizgi demektir. Şekilde görüldüğü gibi. Ekrandaki matematiksel ifadede noktalı yere yazılması gereken sayıyı bulalım.
Öğretmenim, şimdi biz görünmeyen kalemle yazılmış olan sayıyı mı bulacağız?
Evet Umut'cum, o görünmeyen kalemle yazılan sayıyı hep beraber bulup buraya yazacağız. Peki sen bulabilir misin Umut'cum?
Öğretmenim, ilk alıştırmayı siz yapsanız sonrakileri ben yapsam olmaz mı?
Anlaşıldı Umut'cum, anlaşıldı. İş yine bana kaldı. Bak Umut'cum, öncelikle sayıları verilen kısımdan başlayacağız. Eşitliğin hangi tarafında sayılar verilmiş?
Sağ tarafına verilmiş.
Eşitliğin sağ tarafındaki sayılar verildiği için biz de işleme başlarken sağ taraftan başlayacağız. yirmi dörtten on iki çıkarırsak kaç kalır?
on iki kalır öğretmenim.
Umut'cum, senin de dediğin gibi yirmi dörtten on ikiyi çıkardığımız zaman on iki kalır. Biz buraya on iki yazıyoruz.
Öğretmenim, peki sonra ne yapacağız?
Sonra da verilmeyen sayıya bakacağız. Verilmeyen sayıdaki İşlemin sembolüne bakacağız. Buradaki sembol nedir Umutcuğum?
Artıdır öğretmenim.
Artıdır. Artıysa o zaman artının tersi nedir? Eksidir. Anladın mı Umutcuğum?
Evet. Anladım öğretmenim.
O zaman çıkarma yapacağız. Bak unutma. Buradaki sembol neyse o sembolün tersini yapacağız. Artıysa eksi. Çarpmaysa bölme yapacağız. Bölme ise çarpma yapacağız. Artı sembolü olduğu için biz o zaman on ikiden beşi çıkaracağız. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. Verilmeyen sayıyı yedi bulmuştuk değil mi Umutcuğum?
Evet öğretmenim.
Verilmeyen sayıyı yerine yazdığımızda beş artı yedi on iki yapar.
on iki yapar.
yirmi dörtten on iki çıkarsa on iki yapar.
on iki yapar o da.
Yani ne demek? on iki on ikiye eşittir.
Aa öğretmenim, görünmeyen sayımızı bulduk.
Ekrandaki matematiksel ifadede karenin içindeki görülmeyen kalemle yazılan sayıyı bulalım.
Öğretmenim ben çok zeki bir çocuk olduğumdan bu soruyu ben yapmak istiyorum. Öğretmenim işleme eşitliğin sol tarafından başlıyoruz.
Neden Umutcuğum?
Çünkü orada tüm sayılar verilmiş öğretmenim.
Bütün sayılar verildiği için işlemin sol tarafından başlayacağız bu defa.
Evet.
Tamam, başla.
Öğretmenim öncelikle on dokuzdan beşi çıkaracağız, on dört kaldı.
Çok güzel.
Sonra da eşitliğin sağ tarafındaki işlem sembolüne bakacağız. İşlem sembolü çarpma olduğu için çarpmanın tersi de bölmedir. O yüzden bölme işlemi yapacağız. Yani on dördü ikiye böleceğiz öğretmenim. on dördü de ikiye böldüğümüzde cevap yedi olur. Yani görünmeyen sayımız yedidir öğretmenim.
Harikasın Umut'cum. Seninle gurur duyuyorum. Gerçekten çok güzel yaptın.
Teşekkür ederim.